Sevgili seyirciler, Balıkesirspor bugün Atatürk Stadı'nda Körfez Futbol Kulübü ile karşı karşıya geliyor. Karşılaşmanın hakemleri İzmir bölgesinden Levent Aktan, Serdar Gezgin, Sercan Ertem Çöz. Balıkesirspor 22 puanla ikinci sırada. İlk düdük ve karşılaşma başladı sevgili seyirciler. Uzun bir top Balıkesirspor yarı alanda Caner dışarıya gönderdi. Şimdi Balıkesirspor atağı. Mustafa Şen son anda dokunsa gol olacak. Köşe atışı kullanıldı. Kaleci dışarıya gönderdi. Bir kez daha köşe atışı ve hiç kimse dokunamadan top avuta çıktı. Orada yapılan hareket faul. Serbest atışı Körfez hemen kullandı. Mehmet Bayraktar 30-35 metreden vuruyor ve topu ağlara gönderiyor sevgili seyirciler. Körfez'i 1-0 öne geçiriyor Mehmet Bayraktar. Tekrar tekrar izliyoruz. Ve Recep uzanıyor ama geç kalıyor ve top ağlarda. Şimdi Körfez kendi yarı alanından çıkma çabası içerisinde ve ilk yarı Körfez'in 1-0'lık üstünlüğüyle kapanıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyoruz. Bir karambol, Coşkun yerde, dönen top, Hüseyin ceza alanı içerisinde. Hüseyin hala kendisinde ve geriye çıkardı. Şimdi Caner. Caner içeriye orta. Bir karambol daha. Vuruş orada Hasan'dan ama kaleci de kalıyor top. Yine Balıkesirspor atağı. Hüseyin, Kerem içeriye doldurdu. Orada Coşkun vuramadı. Sonrasında Hüseyin Kar. Hüseyin Kar yerde ve penaltı sevgili seyirciler. İkinci yarıda 58. dakikada sevgili seyirciler Balıkesirspor penaltı kazanıyor. Rıza geldi, vurdu ve kaleciyle topu ayrı köşelere gönderdi. Durum şimdi 1-1. Rıza ile Balıkesirspor golü buluyor ve beraberliği sağlıyor. Arka arkaya izledik penaltı vuruşumuzu. Golden sonra Balıkesirspor atakları ceza alanı içerisinde. Şimdi Özcan, Coşkun kafa vuruşu top ağlarda. Durum 2-1 sevgili seyirciler. Gerçekten güzel bir gol atıyor Balıkesirspor. Golden sonrası sevinç tablosu. Bir kez daha izliyoruz. Özcan çok güzel ortaladı, çok güzel pas verdi ve Coşkun da kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi.
63. dakikada Balıkesirspor 2-1 öne geçti. Yine Hüseyin, Coşkun, Kerem, defansa çarpan top. Sonrasında Mustafa ve savunma uzaklaştırıyor. Yine Balıkesirspor atağı. Caner, Coşkun'a, Coşkun yerde. Hakemin kararına bakıyoruz sevgili seyirciler. Hakem burada, izleyeceksiniz. Bir kez daha ağır çekimde izlediniz. Hakem geldi ve Coşkun'a beni hakemi aldatan hareket yaptın diye ikinci sarı kartını gösterdi ve ardından kırmızı kartla Coşkun oyun dışında kaldı ve Coşkun'un isyanını görüyorsunuz. Yine Balıkesirspor atağı ceza alanı içerisinde ve uzaklaştırılan top. Körfez kontratağı 88. dakikada Emre Pehlivan ceza alanına girdi. Sol çapraz vuruş ve top ağlarda. Durum 2-2. Coşkun'un kırmızı kart görmesinden sonra 81. dakikada görmüştü. Körfez atağı sol tarafta ve top ağlarda, durum 2-2. Köşe atışı kullanıldı. Orada Recep'e yapılan hareket var. Hakem atışı Balıkesirspor lehine verdi ve şimdi atış kullanıldı. Hasan topla hareket halinde. Artık son saniyeler içerisindeyiz ve hakemin düdüğü karşılaşmanın bitiş düdüğü.